Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde size 7 segment display'i anlatmaya çalışacağım. Kullanımını göstermeye çalışacağım. Şu elimde gördüğünüz 7 segmentli bir display'dir. Şöyle çevirdiğim zaman bağlantılarının burada 5 tane pine sahip olduğu, burada da 5 tane pine sahip olduğu görülüyor. Bu tarz display'ler iki çeşit arkadaşlar. Ortak anot uçlu ve ortak katot uçlu olan çeşitleri mevcut. Şu an benim elimde hangisinin olduğunu ben bilmiyorum. Kısa bir test gerçekleştireceğiz. Ardından da Arduino bağlantılarını buna göre hazırlayıp buna göre bağlayacağız ve kodlamasını yapacağız arkadaşlar. Hemen ben bunu breadboard üstüne yerleştiriyorum. Bu display'in uzun ömürlü olması için, sağlıklı çalışabilmesi için orta bacakları ortak katotlu oluyor ya da ortak anotlu oluyor. Dolayısıyla ben bunun hangisi olduğunu bilmiyorum. Bunu dirençle birlikte öncelikle anota bağlayarak şu anda breadboard'umdan burada anot pinleri bulunuyor. Burada da GND pini ortak anota bağladım. Bir test gerçekleştireceğim şimdi. Şöyle hemen anot bacağına bağladıktan sonra bunu da katota bağlayıp buradaki pinlerden herhangi birisine değdiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi display'imde herhangi bir led yanmadı. Dolayısıyla bu ortak anot değilmiş. Demek ki bu ortak katot. O halde bunu ne yapacağım? Ortak katota alıyorum. Testimi yeniliyorum. Şimdi de bunu anota yani 5 volta takıp buradaki pinlerden herhangi birisine değdiriyorum. Değdirdiğim zaman gördüğünüz gibi ledler yanıyor şurada. Bakın şu şekilde. Bu aynı zamanda hangi pinin hangisi olduğunu testini de göstermiş oluyor bize arkadaşlar. Bu şekilde demek ki benim şu an bu display'im ortak katot uçlu bir display'dir. Hemen diğer taraftan da enerjisini verelim bunun. Orta bacağına bir adet direnç bağlıyorum. LED'imin uzun ömürlü olması için. Buraya da GND hattını breadboard'umun diğer ucuna da taşıyorum arkadaşlar. Şu an burada voltajımızı verdik. Şimdi Arduino ile bağlantılarını gerçekleştireceğiz. Şu üstten başlayarak burası üstten başlayarak bağlantılarımı gerçekleştiriyorum. Buradaki pine taktım. Bunu 11. dijital pine takıyorum arkadaşlar. 11. pin. Şurada diğer bir bacağımı 10. pine takıyorum. Burada bulunan bacağımı 9. pine takıyorum. Evet, diğer hemen benden taraf olup sağıma düşen bacağını ise 8. pine takıyorum arkadaşlar. Şu en baştaki pinim ikinci dijital pine gelecek arkadaşlar. Tabi bu pin seçimi size bağlı arkadaşlar. Bunu değiştirmeniz mümkün ama dijital pinlerden herhangi birine takabilirsiniz. Bu diğer bacağımı 3. dijital pine takıyorum. Alt taraftan diğer bir bacağımı da 4. dijital pine takıyorum. Kalan son bacağımı da toplamda arkadaşlar 8 tane bağlantısı var. Bunu da kaça taktık? 5. dijital pine taktık. Toplamda her tarafta 5 bacak var. Birisi voltajı almak için bu GND uçlarına bağlanıyordu dirençle birlikte. Şu gördüğünüz pin buradaki noktanın çalışmasını sağlıyor. Eğer bu noktayla işiniz yok ise bağlamayabilirsiniz arkadaşlar. Bağlantısı şart değil. O yüzden de normalde bu display'i kontrol eden normalde 7 tane pin var. Dolayısıyla buna o yüzden 7 segmentli display deniyor. Tamam, çıkmış. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayar ekranımıza geçip kodlamamıza başlayalım. Evet, bilgisayar ekranımıza geldik. Burada örnek bir display'in bağlantısını görüyorsunuz. Bakın, A ledinin yanmasını sağlayan pinimiz burada. B ledinin yanmasını sağlayan pinimiz burada. C'nin yanmasını sağlayan pinimiz burada. Şuradaki noktanın yanmasını sağlayan pinimiz buradaki. D buradaki, E buradaki, G bu ortadaki, F ise budur arkadaşlar. Biz buna göre kodlamamızı gerçekleştireceğiz. Şimdi geldim, ben bu ortak katot uçlu olduğu için bu uçları, orta bacakları hemen GND ile bağlantısını sağladım. Buradaki pini 11. pine, diğer pinimi A pinini 10. Pine, F pinimi 9'a, G pinimi 8'e, buradaki pinleri kontrol ettiğim zaman ise DP pinini 2'ye, C pinini 3'e, buradakini 4'e, buradakini de 5. dijital pine takmışım. Hemen buna göre kodlamamızı gerçekleştirelim arkadaşlar. Masa üstünden Arduino IDE programımı çalıştırıyorum. Buraya geldik. Hemen tanımlamalarımı gerçekleştirelim arkadaşlar. Integer. Burada A pinini kaça takmıştık? Hemen kontrol edelim. Buradaki A pinimiz buydu arkadaşlar. Bunu da 10'a takmışız. Dolayısıyla hemen burada A eşittir 10. pin dedik. Hemen şunları kopyalayıp hızlıca 8 tane oluşturalım arkadaşlar. Kodlamamız hızlansın diye.
Evet, deneyelim. Burası B olacak. Burası C olacak. Burası D olacak. E, F, G. Evet, G, F dedik arkadaşlar. Bir de D, P olacak. D, P dedik. Bu B pinim kaçtaymış? Hemen kontrol edelim. 11. dijital pindeymiş arkadaşlar. 11. C pinini kontrol edelim. Hemen bağlantılarımda. C pinim burada 3'e takılmış. Dolayısıyla buraya 3 diyorum. D pinini biz kaça takmışız? D pinimiz burada. Bunu da 4. dijital pine takmışız arkadaşlar. E pinine bakalım. E pinimiz burada. E pinini de 5. Dijital pine takmışız. F pinini kontrol ettiğimizde F pinimiz buradaydı. 9. dijital pine takmışım. 9. G pinine baktığımız zaman G pinimiz de buydu. Bu da dijital 8'e takılmış arkadaşlar. Bu da dijital 2'ye takılmıştı arkadaşlar. Şu anda değişkenlerimi tanımladım. Şimdi gelip pin modlarını tanımlayalım arkadaşlar. Bu hepsi LED olduğu için output olarak tanımlanıyor. A pinim output dedik. Bunu kopyalayıp çoğaltalım. Diğer pinlerimin hepsi output olacak. Evet, Ctrl T ile düzelttik. Buna hemen B diyelim, C diyelim, D diyelim, E diyelim, F, G ve D, P pinleri. Evet arkadaşlar, pin modlarımı tanımladım. Şimdi çalıştıralım. Örneğin sayı 1 yazalım ekrana. Şimdi burada digital write komutuyla komutları öncelikle hepsini bir low yazıp bütün komutları uygulayalım. Daha sonra çalıştırmak istediğim pinleri high yapmam gerekecek. Bu 3 tane, 4, 5, 6, 7, bir de DP vardı. Ctrl T ile bu B olacak. Buradaki C olacak. D olacak. E, F, G, D, P olacaktı bu da. D, P olacak. Şimdi bir yazabilmem için benim B ve C'yi high yapmam gerekiyor. Hemen gelip burada B ve C'yi high yapalım. Ya da bunun bir örneğini hemen yanıma alayım. Diğer rakamları da oluşturmak için kopyaladım. Evet, high dedik. Şimdi C'ye high diyoruz. Şimdi kontrol edelim. Kartımıza yükleyelim bunu. Kartımıza yüklendiğinde birin çalıştığını görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sayı 2'yi yapalım. Sayı 2 diyoruz. Ctrl V diyelim. Buraya bir de delay komutu ekleyelim arkadaşlar. 2 saniye sonra diğer kodları işletsin. Şimdi geldim. 2'yi yazabilmem için hangi pinleri high yapmam gerekiyor? A, B, G, E ve D'yi high yapmam gerekiyor ki iki rakamı oluşsun. A, B, G. Hemen geliyorum. A'yı high yapacağız. B'yi high yapacaktık. Kontrol edelim. A, B, G. Devam ediyoruz. G'miz nerede? Burada. High yaptık. Diğer E'yi high yapacağız şimdi. E'yi de high yaptık. Evet, G'yi, E'yi ve D'yi high yapacağız. D'ye de gelip high yaptığım zaman high dedik. Buraya bir de delay komutuyla 2 saniye beklemesini sağlayalım. Şimdi bu komutu kartımıza yükleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 1, 2 çalıştı. Şimdi üçüncü sayıyı oluşturalım isterseniz. Buraya geldim. Sayı 3 diyorum buna da. Geldim. Bunu da Ctrl T ile kodlarımızı düzenledik. Şimdi 3 rakamının oluşabilmesi için şöyle yapmam lazım. A'yı, B'yi, G'yi, C'yi ve D'yi high yapmam lazım. Hatta şunu küçük simge haline getirirsem ekranda belki daha kolay şekilde yazabilirim. Şunu hemen şöyle alıp buradakini resmimi de bağlantı şemamı kılavuz olarak alıyorum yanıma. Şimdi burada A'yı high yapmam lazım.
High yaptık. Burada biraz da ekranda büyütelim sizin daha iyi görebilmeniz için. Evet, A high olması lazım 3 için. B de high olması lazım. O zaman geldim. B'ye high dedik. G de high olması gerekiyor arkadaşlar 3 için. High dedim. C de high olması gerekiyor arkadaşlar. Ve D de high olması lazım. Şöyle. D'yi de high yaptık. Şimdi bunun düzgün bir şekilde çalışması lazım. Aslında buraya delay komutunu hemen ekleyelim bu delay'ı da. Şimdi 1, 2 ve 3 yazması lazım. 2'yi yazdı. 3'ü yazdı. Şimdi de 4'ü yapalım arkadaşlar birlikte. Diğer rakamların yazımını da size bırakacağım ama ben kodlamada ekleyeceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oluşturacağım kodları sizin zamanınızı almamak adına. Hemen 4'te şuradaki kodumuzdan örnek alalım. Hepsini tek tek yazmaya gerek yoktu. 4'e geldim. Bunların hepsini öncelikle bir low yapalım. Daha sonra kılavuzumdan bakıp hangisini high yapmam gerektiğine karar vereceğim. Şöyle tekrar bunu küçültüyorum arkadaşlar. Şöyle geldim. Şimdi 4'ün kodlarını oluşturalım. 4 oluşturabilmem için şöyle olması lazım. F'yi, G'yi, B'yi ve C'yi etkinleştirmem gerekiyor. O zaman F'den başlayalım arkadaşlar. High dedik F'ye. B'ye high komutunu vermemiz lazım. C'ye high komutunu vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve G'ye high komutunu vermem gerekiyor. Tekrar bunu kartıma yüklüyorum. Şimdi 4'ün de düzgün bir şekilde çalışması lazım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6'yı da ben oluşturacağım hızlı bir şekilde. Arkadaşlar oluşturmadan önce şöyle bir uyarıda bulunayım. Şu anda ortak katot uçlu bir display kullanıyorum. Eğer bu ortak anot uçlu olsaydı bu sefer bütün pinleri high yapacaktınız. Çalıştırmak istediğinizi low yapacaktınız. Yani bunun kodlamasını high yapacağınız yerde low yapmanız gerekiyordu. O ortak anot uçlularda ama ben şu anda ortak katot uç kullanıyorum. Dolayısıyla böyle olması gerekiyor. Hemen ben hızlıca diğer sayılarımı da oluşturalım.
Evet arkadaşlar, kodlamamız bitti. Birden başlayarak 9'a kadar rakamlarımız ikişer saniye aralıklarla gidiyor. En son aşamada da bu DP dediğimiz port yani nokta etkinleşiyor. Bunu tabi isterseniz birde de etkinleştirebilirsiniz. İsterseniz her rakamda veya sadece bu sayıların bitiminde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Display'in 7 segmentli display'in kullanımı da bu şekilde arkadaşlar. Başka çalışmalarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.